Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyisinizdir? Biz sorarsanız biz de iyiyiz. Koyunlarımızı yaymaya devam. Neyse. Böyle arkadaşlar. Neden korktun bu? Böyle arkadaşlar. Anlatacak bir şey yoktu ki anlatayım ya. Buralarda az bir şey yaysın. Şuradan şöyle yayarak suya gideceğim. Şuradan. Ondan sonra sulayım yayılır. Doyarsa giderik. Bakacağız. Neyse böyle. Arkadaşlar koyunlar dinlenmeye başladı. Ben gideyim şunları biraz da zarlayayım, yayılsınlar. Sonra şey yapar ya. Şey yok. Hadi görüşürüz.